Kütahya efsanedir. Efsane şehir Kütahya. Ezop'un, Devlet Ana ve Evliya Çelebi'nin yurdu. Burası seramik şehridir. Her karış toprağında yüzlerce hikaye, hayal ve gerçek bir arada harman olmuş, efsaneleşmiştir. Kütahya tarihtir. Hitit, Frig, Kimmer, Lidya, Pers, Roma, Bizans, Anadolu Selçukluları, Germiyanoğulları, Osmanlı Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinin kültür hazineleri Kütahya'da iç içe yaşar. Krallar, şehzadeler, padişahlar geçmiştir Kütahya topraklarından. Burada eski zamanlardan başlayarak her medeniyet kendine özgü izler bırakmıştır. Ve en önemlisi bağımsızlığa doğru yürüyüşü başlatan başkumandanın ayak izleri hala buradadır. Frigya vadilerinin eşsiz güzelliği de bütün dünyanın ilgisini toplayan Aizanoi antik kenti de Kütahya'dadır. Selçuklu ve Osmanlı'nın gönül ikliminden esen rüzgar buradan kalkar. Germiyan konaklarında estetik ve zarafet yan yana durur. Kütahya'da tarih ve toprak birlikte var olur. Uygarlıklardan, mekandan ve insandan geçerek gelen toprağın hafızası bugün bile çinilerde canlanır. Kütahya ahenktir. Çünkü Kütahya, tarih, gelenek ve modern arasında salınan ölçülü bir uyum tablosudur. Çavdarhisar'daki dünyanın ilk borsasından Osmanlı bedestenlerine, oradan günümüz çarşılarına doğru uzanan bu ahengi görmek mümkündür Kütahya'da. Yine antik okullardan, medreselerin Çelebi avlularına ve en sonunda modern bir üniversiteye ulaşan bilginin ahengi kentin her yanına hakimdir. Bilim, anlayış, teknik ve estetik bugün Dumlupınar Üniversitesi'nde eski ve yeni formlarıyla birlikte yaşamaktadır. Kütahya sestir.
Sular medeniyetidir Kütahya. Su sesleri pınarlardan, kaplıcalardan hayata çağırır. Su gibi akan türkülerle neynameleri şiirlere karışır. Kilim tezgahlarında bin yıllık sevdalar kirkit sesleriyle dokunur. Çini ustası gönlünün sesini katar desenlerine. Ve insanların sesleri sıcak, içten konuksever. Belleklere işler. Dumlupınar'dan zafer nidaları yankılanır dünyaya. Kütahya renktir. Kaleden bakınca şehrin bütün renkleri görünür. Mimari yapılar ve iç içe geçmiş kültürlerin renkleri kaynaşır. Kütahya'da zaman, çini ve seramik nakışlarıyla elvanlaşan bir renk tayfıdır. Kütahya'da zaman, ağaçların göğeren yeşilinden vadilerin başak sarısına, engin maviden turkuaza, akşam alacasından bayrak kırmızısına döner. Kütahya sırdır. Tıpkı çinilerin üstündeki sır gibi altında binlerce deseni saklar Kütahya. Anadolu'nun bu bereketli toprağı ve bu toprağın üstü keşfedilmeyi bekleyen sırlarla doludur. Kütahya bir sırdır, bilinmeyi, çözülmeyi bekleyen. İşte üç yüz altmış Kütahya projesi bu sırrın çözümü için gerekli ipuçlarını vermeyi, gizem dolu evrenine giden yolda rehber olmayı ve keşfedilecek muazzam büyüklükteki bu sırlı şehre ışıklar tutmayı hedeflemektedir. Kütahya Valiliği'nin öncülüğünde İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nce yürütülen ve Zafer Kalkınma Ajansı desteğiyle hayata geçirilen üç yüz altmış Kütahya projesi, tarih, bilişim ve görsel sanatların modern yaklaşımlarını sentezleyen bir yöntemle topyekün Kütahya'yı anlatmaktadır. Bu projeyle Kütahya'nın tarihsel, kültürel ve mimari zenginliklerinin kılcal damarlarında var olan bütün sırlı dokularının M R'ı çekildi. Üç boyutlu derinlik hissi veren panoramik fotoğraflarla oluşmuş görsel medya uygulamaları ve inovatif video teknolojileri kullanılarak tescilli bütün taşınmaz kültür ve tabiat varlıkları kayıt altına alındı. Toplamda üç bin beş yüz plan ve yaklaşık üç yüz on bin kare fotoğrafın işlenmesiyle oluşan üç yüz altmış Kütahya projesi, dünyada kentsel bağlamda yapılmış olan en büyük sanal görselleştirme çalışmasıdır. üç yüz altmış interaktif içeriğin sunulduğu web sitesi ise son derece gelişmiş web modülleri ve bileşenleriyle tasarlandı. Bu web sitesi akıllı tasarıma sahiptir ve kullanıcı dostudur.
Kullanıldığı işletim sisteminin diline ve ekran çözünürlüğüne göre kendisini uyarlayabilmektedir. Ayrıca mobil platformlar ve sosyal medya ağlarıyla uyumlu ve etkileşimli çalışabilmektedir. Kullanıcı bir lokasyonda sanal olarak gezerken, gezdiği yerin küresel konum bilgisini ve bakış yönünü Google Harita üzerinde eş zamanlı olarak görebilmektedir. Ayrıca derlenen bazı panoramalar Google Earth yazılımıyla entegre edilerek küresel anlamda daha çok insanın projeye erişimi sağlanmaktadır. Web içeriğinde sunulan hava panoramaları Kütahya'yı havadan izleme imkanı vermektedir. üç yüz altmış video panoramalarla şehrin ana caddeleri sanki oradaymışçasına gezilebilmektedir. Yüksek çözünürlüklü, uzakları yakınlaştıran ve teleskopik bir bakış imkanı sunan detaylı panoramalarla şehir merkezleri daha ayrıntılı görülebilmektedir. Bütün bu teknolojik özellikleriyle proje, genç kuşaklar üzerinde tarih bilincinin üretilmesinde kültür, sanat ve bilişim teknolojilerinin rolünü eğlendirici tarzda işleyebilmekte ve farkındalık yaratmaktadır. İnternetten kolaylıkla erişilebilen sanal bir gezi rehberi gibi ziyaretçilere seyahat öncesi simülasyon ortamı hazırlamaktadır. Proje, görsel ve yazınsal muhtevayı birlikte modelleyen doyurucu yapısıyla insanlara rehber olmaktadır. Böylelikle proje konusuyla işlenen içeriğin bütün dünyada gittikçe artan internet erişimi kanalıyla milyarlarla ifade edilen geniş kitlelere ulaştırılmasını temin etmektedir. üç yüz altmış Kütahya projesiyle görselleştirilen bu muazzam birikim, Kütahya'da hayatın ve sanatın geçmişten günümüze yaşadığı serüvene, taşıdığı sırra tanıklık etmektedir.